Annyeong.
Annyeong. <laughs> Nereden başlayacağımı bilemedim başta. Bunu mu sallayacağım?
<laughs> Sallıyordum.
Tamam.
Ayıcı.
Okay.
SHINee. <laughs> 3, 2.
Annyeong.
Annyeong. Ben Birdie.
Ben Lara.
Ve kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Şak şak şak.
Başlıktan da ve elimizdekilerden de anlayacağınız üzere bugün SHINee Day.
Tatlardalara. Parti.
Dan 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 dan.
<laughs> Parti.
No mu varım dan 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 dan.
<laughs> Bugün parti.
Bugün parti günümüz. Bugün SHINee konusunda kendimizi böyle bir fırlayacağız tekrardan. Çünkü günün anlam ve önemi.
Evet, günün anlam ve önemi de inşallah <laughs> inşallah başımıza bir iş gelmez.
İnşallah.
Bak.
Bugün anlam ve önemi bugün 14.
Yes.
yıl dönümümüz. Tebrikler. <laughs> Çıkan
Şey var ya, <laughs> neydi o? Nikun'la Victoria'nın arabada çalan Chukahamnida, Chukahamnida.
Hamida, Hamida. Çok mantıklı.
Değil mi? <laughs> Ay bu yine kapandı.
Kesinlikle.
Ha.
Sonuç olarak bugün ne yapsak diye düşünerek başladığımızda da en son bu yılın başlarının ortalarına doğru Replay'in Remastered, yani yeniden böyle görüntüsünün daha güzelleştirilmiş haliyle yayınladılar. Biz de dedik ki önce bir Replay'in Remastered halini görelim. Mushroom
Ne?
<laughs> Temini.
Ha, mushroom. <laughs>
Mushroom. Mushroom temini.
Mushroom temi çok önemli.
Mushroom temini bir görelim dedik. Vikunni'yi görelim dedik. Sadece bizim korktuğumuz şey 2018'den beri biz bu klipleri izleyemiyoruz.
Yes.
Şarkıları daha yeni yeni dinlemeye başlayabildik.
Ben hala Replay dinleyemiyorum arkadaşlar. Bak bunu söyleyeyim baştan.
Ben de çok dinlemedim.
Ben yani 2018'den beri Replay dinlemiyorum. Dinleyemiyorum ve dinlemiyorum. Aç o eziyeti kendime yapmıyorum. Tamam
Elimde değil. Bu zaten belki ileride konuşuruz. Videonun yani ikinci video yayınlayacağımız videoda belki detaylarına azıcık da olsa gireriz belki. Ama şu anda bu videonun konusu 누난 너무 예뻐.
De Replay.
누난 너무 <laughs> İçine tutturamadım yalnız.
<laughs>
Allah da beni ne yapmasın.
누난 너무 예뻐 bizim için Çok ayrı bir yeri olan bir şarkı.
Evet.
Yani ben
Muhtemelen hiçbir grubun debut şarkısı 누난 너무 예뻐 kadar güç elinde barındırmıyordur. Bugün hala işte kanallarda, programlarda bu şarkıyı background müzik olarak kullanıyorlar sonuçta.
Yes.
Şimdi SM son işte bir yarım senedir bütün eski şarkıları remastering ediyor. Yani görüntü kalitelerini yükseltiyor. SAS geldi, HOT geldi, Dongbang Shinki geldi. BoA'nin geldi yanlış hatırlamıyorsam Suju'ya yaptılar mı emin değilim.
<laughs> Sucu Twins falan.
Ay çok iyi. Varsa izleriz. Varsa izleriz. Ay Hangel filan. Ay.
Oo, Kibum.
Neyse. Ay.
<laughs> Tamam. Dur topluyorum. Şu an konumuz SHINee arkadaşım, buraya geri gel.
İçimdeki elf bastırılıyor şu anda. Sonuç olarak SHINee'den de tabii ki de debut şarkısı gelecekti ilk başta.
Yes, of course, of course. Ben SHINee'ye 누난 너무 예뻐 ile girmedim. Bakınız bunu altını çizerek söyleyeyim.
Hı.
Ben SHINee'ye Stand By Me ile girdim.
Ben de Stand By Me.
Çünkü o zaman Boys Over Flowers çok ünlüydü.
Koçum.
Yıl kaç ya? Yaşlılığım çıkacak yine bana bak. <laughs> Yine yaşlılığım çıkacak.
İminoshi.
Evet.
<laughs>
O zamanlar çok şeydi. Popülerdi.
Hala popüler aslında Boys Over Flowers.
Tabii canım. Tabii.
Muhtemelen Asya kıtasının en böyle çok tutulan ve her ülkenin yaptığı dizi Boys Over Flowers'tır.
Kore versiyonu için söylüyorum.
Kore versiyonu özellikle çok ünlüydü. Çünkü işte Lee Min-ho vardı. Sonra Five, oh çocuk kimdi?
Ay Kim Hyunjun mu bir şey, öyle bir şey.
İsmini unutuyorum hep. Kim bilmem ne. Kız da popülerdi. Ve öyle bir şeye de OST yapmak yani.
Tabii. Tabii.
Sen Stand By Me ile tanıdın.
Evet. Ama o zaman çok şey yapmıyordum. Ne denir? Böyle K-pop şeysi içinde değildim. Sonradan üniversiteye başladığım sene oluyor bu aralar. Bu arada bunlar benim bak. <laughs> Bak o kadar yaşlıyım bak. <laughs> Sonra üniversitede bir arkadaşım benim böyle işte K-drama falan izlediğimi görünce bak dedi, sana iki tane şarkı buldum dedi.
Hı.
Şunları bir dinlesene dedi. Çok güzeller dedi. Şarkının biri Ring Ding Dong, öbürü Lucifer.
Hani ben nasıl Shawol olmayayım yani, <laughs> anlatabiliyor muyum? Zaten ondan sonra Sherlock'tan sonra direkt sıralı gittim yani.
Aynen.
Hani öyle bir...
Evet, onu diğer videoda daha derinlemesine konuşuruz.
Yes.
Ama hani SHINee'yi Replay'le tanımamış olsak bile de Replay'in bizde apayrı bir yeri vardı.
Yes.
Bütün Shawol'lar.
Özellikle SHINee World 4'te miydi o remastered versiyonu?
Ay öf.
O çok başka bir şey. O beni hala ağlatıyor.
Evet.
Yani. Ama bu versiyon böyle cutie, böyle minnoş.
Yani 14, 13-14 yaşlarında bir itemin var. Bacım önünde. Çekme şunu da.
Ama ne yapayım ya?
Ben de görmem lazım.
Bakacağım ya. <laughs>
Benim de görmem lazım. SHINee sadece senin değil.
Kocaman aracı.
O zaman bence bu videoda hani zaten konuşacağız daha detaylı.
Yes.
Başlayalım bakalım bizim göremediğimiz yeni remaster'da
Acaba başka sahne falan koymuşlar mı?
koymuyorlar diye biliyorum. Sadece sahneleri daha böyle kaliteli kaliteli oluyor.
Kaliteli ise görürüm.
Yani
Yani Çemin onun o bebek suratını tekrar görmek.
ben 13-14 yaşlarındaki Taemin'i görmek istiyorum.
Taemin çok fena.
O ayrı mesele.
Ay Taemin çok fena.
Görmek istemediğim bir insan var.
İstemediğim demeyelim de.
Hani nasıl karşılık vereceğimi bilemediğim bir insan var ama bakalım.
Bilmiyorum. Ben de bayağıdır izlemedim. Ne hale geleceğimizi göreceğiz. Beraber göreceğiz.
O zaman
Başla.
başladım.
Aygo! <laughs> Ay çiçek.
Vikunne!
<laughs> Aygo! İtemin. İtemin beni öldürecek ya.
Aygo. Ağlarım.
누난 너무 예뻐서 남자들이 가만 안 둬. 눈물이
Kesinlikle K-pop'ta en unique seslerden biriydi.
그래도
İcin kişi ya.
부담스러운가 봐.
Ki bulma ya.
말해주잖아.
Allah.
내 핑크한 누난 끝이 다가오는 걸 가슴이 말해준다.
Hey girl.
누가 뭐래도 난 너무 예뻐. 미쳐.
Replay, replay, replay.
Replay, replay, replay. <laughs> Yani Taemin'in de Likunni'nin peşinden geçmesi.
Temin, bir şey söyleyeceğim. Temin'e odaklanamıyorum.
Replay, replay.
Replay.
Likunni demiştir ki kardeşim gibisin bir git Allah sen bu ne biçim şey.
MVP de işte buradan geliyor arkadaşlar.
Yalnız Jinki'nin de o tipi Allah.
Evet.
Allah.
Yalnız danslarındaki keskinliği görüyor musunuz? Hani hepsinin aynı anda dans etmesi.
Yalnız bu klip gerçekten bir şey, blessing ya.
Kesinlikle. Allah'ım. Taemin'in saçlarını böyle kim kestiyse.
Ay, gerçekten şey gibi hani tabağa oturtturmuşsun kesmişsin gibi. Wake up, shake up, wake up.
Şeyi fark ettim. En fazla Jinki ile Jonghyun'u göstermişler klipte.
Evet.
Kap.
아름다운 그녀는 아직까지 너구와 잘생긴 사랑이 맞선 심장으로는 게 분명해.
<laughs> Ay kolum.
지금 그녀는 아직도 너에게 진실된 사랑의 마음을 버릴 수 없는지.
<laughs>
Nikunni de Allah'ım ne kadar hülyalı bakıyor.
Taemin'in solo dansı burada bak.
Yes.
Hala dans eder, hala mükemmel.
나를 밝혀보죠.
Harika. Naza.
Bak goosebumps.
Fazlaca. Bu çekilirken Vikunni Korece'yi hiç bilmiyormuş neredeyse. Sadece böyle Vikunni diye onu böyle hareket et çekiyorlarmış falan böyle.
Ama yani Vikunni'nin de şimdi güzel kız. Yani yapılacak bir şey.
Aa, tabii ki de.
Güzel kadın yani. 누난 너무 예뻐.
Ya çok iyi ya.
Ya Taemin'in suratına bakar mısın? Hadi cheesy.
Fazlaca. Ya kıyamam.
예뻐.
Hepsi öyle ama.
No.
Allah'ım çok güzel ya.
너무 귀여운데? Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
<laughs>
Yani Replay bence şey. Replay'in gücü zaten konuşamıyorum bile.
Olacak olacak.
Yani hala şu anda böyle bir Nuna Dongsaeng aşkı ilişkisinden bahsediyorlarsa ya da bir Nuna'ya ne güzelsin <laughs> vesaire demek istiyorlarsa zaten bütün K-dramalarda, K-şovlarda arkada bu çalar.
Yes.
İstisnasız. Ve bütün işte rookie grupların sahnede performansını sergilediği bir şarkıdır. Üstüne üstlük bir grup hatırlamıyorum bak yalan olmasın gerçekten şey demiş hani belli başlı şarkılar vardır bizim işte aylık değerlendirmelerimizde daha debut yapmadan önce Replay'de bizim hani geçmemiz gereken zorlu bir şarkıdır diye bir bilgim de var. Ne kadar yalan olur bilmiyorum. O yüzden de ayrı bir şey var. Remaster halinde en çok Taemin'in bebek suratını bu kadar yakından <laughs> görmüş olmam
Çeviro'nunkine ne diyorsun?
Hani bir şey söyleyeceğim. Şuradaki itemin, şuraya koyduğumuz itemin, Advice'daki son hali itemin ve yine buraya koyduğumuz bu bebek Taemin nasıl oldu arkadaşlar?
Şuraya koyuyormuşuz, bilmiyorum.
Yani 14 senede ben sadece kilo aldım.
Allah da seni kahretsin.
Hani değişmedi.
Bunu hiç beklemiyordum.
Değişmedi. Kilo aldım. Bu adam nasıl bu hale geldi?
Ama çocuktu. Ha gerçi o 93'lü oldu.
Ben de çocuktum.
Doğru, doğru. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Demek ki erkekler başka şekilde ergenlik yaşıyor anneciğim.
Ben de çocuktum.
Bilmiyorum ya. Haksızlığa uğramış hissediyor karı kendini. Ne yapayım?
İşin komedi tarafı. Hani genel anlamda konuşuyoruz ya şimdi. İlk ben sen mesela Stand By Me'yi de dinledin. Ben de aslında şöyle oldu benim SHINee'yi keşfetme hikayem. Bana hep dedi ki işte K-pop var, ben dinliyorum işte diziler falan var dedi.
Araya dipnot girmek istiyorum. Türkiye'de sadece bir tane K-pop konseri yapıldı. Music Bank in Turkey miydi, İstanbul mu?
İstanbul.
Ha, okey. Music Bank in İstanbul. Ve Super Junior, MBLAQ, ne bileyim kim vardı başka?
FX şey vardı.
Misey.
Birkaç grup daha vardı.
Bir sürü bir sürü. Önemli olan bizim için orada Super Junior zaten.
Ama o zaman gerçekten dinlemiyordum. Yani hiçbir şey dinlemiyordum.
Ve ben bedavadan VIP bilet bulup bu karıyı çağırdım ve gelmedi. Ben dinlemiyorum dedi.
Tamam şimdi şöyle söyleyeyim. Gerçekten dinlemiyordum. Bir de dinlemiyordum yani. Şöyle ki <clears throat> sonra bir şey oldu. Bir yaz akşamıydı. Çok iyi hatırlıyorum.
Bir yaz akşamı.
Balkondaydım.
<laughs>
Balkondaydım ve inanır mısınız benim Kerem Bürsin aşkımı başlatan diziyi izliyordum Güneş.
Tövbe estağfurullah, buradan Kerem nasıl geldik?
<laughs> Derken bir uyarlama olduğunu öğrendim ve şey dedim, ha uyarlamaymış Boy Love falan biliyor musun dedi. Tabii ki de saçmalama dedi.
Da.
Ben de merak ettim, izleyeceğim dedim. Oturdum izledim. O arada Stand By Me duydum. Sonra dedim ki ya ben dedim Kore dizisi izlemek istiyorum başka. Derken To The Beautiful You'yu
<laughs> Gominam.
buldum.
Angel.
I mean To The Beautiful You. O You Are Beautiful.
Ha tamam. Kafa gitti.
Hı.
Kafa gitti.
Ve orada Minho'yu tanıdım ben. Evet.
Ablanızın halis mulih birinci kocası olur.
Ve dedim ki Minho'nun oynadığı başka dizi film var mı acaba diye düşünürken Bir anda ben kendimi SHINee'de buldum ve ilk benim dinlediğim ilk şarkı Ring Ding Dong'du bak. Stand By Me sonrası. Ring Ding Dong dinledim ve dedim ki oha güzelmiş. Ve aynı zamanda yazıyorum ben. Ben oha ve beni şey yapıyor böyle hani atıyor. Lucifer'da bilmem ne. <laughs> Ve ben bir hafta sonunda baya baya SHINee fanı oldum yani.
Oldu.
Derken o dönemde de baya bekledim. Çünkü Misconception of You dönemiydi.
Tabii o şey trilojiye girdiler onlar. Dream Girl işte Why So Serious, Married to the Music.
Serious. Hayır, o çok ileride.
O çok başka değil mi? Dur kafam karıştı şu an.
Why So Serious, Dream Girl ve şey.
Dream Girl, An Ode to You.
Hayır.
O değil mi? O da mı değil? Hatlar karıştı.
O zamanlarda tabii ilk defa tanıdığım için bütün işte şovları, işte konserleri, müzik şeyleri filan dolu var ve hepsini izliyorum.
Sayılmaz.
Tüketiyorum yani. Derken Everybody geldi. Ve onu da biraz sonra izleyeceğiz zaten.
Ay Everybody'yi mi izleyeceğiz? Aha benim bundan haberim yoktu dur. <laughs> Çok mutlu oldum şu an.
Everybody wake up, wake up. Okay.
Everybody çok başka bir şey arkadaşlar. Yani ben K-pop ve K-dramalardan nefret eden birine Everybody'yi sevdirmiş bir insanım.
Evet.
Bakın çok ciddi bir şey bu. Yani gerçekten. Ve Everybody benim ilk aldığım SHINee albümüdür.
Hı.
Onu da şey etmek isterim.
Bence SM'in remaster etme furyası güzel. Neden diyeceksiniz?
Çok iyi.
Çünkü o dönemlerde YouTube gerçekten o kadar hani şu anki durumda değildi. Birçok video bildiğiniz 240 pikselle yayınlandı.
Çok kötüydü. Çok kötüydü.
Ve hani gerçekten böyle telefonlar falan da kötüydü. Hani şu anda hani yayınlanan bir videonun anında 2 milyon 3 milyon olması bence evet bir başarı gibi olabilir ama yani o dönemde bu videolar ne kadar izlendi düşünün ve 144 pikselle izliyorduk yani. O yüzden de Replay'i böyle görmek, Taemin'i.
Gençler bakın. Bunları bilmeyenleriniz vardır. Ne var? BearShare vardı bir tane. Biz oradan SHINee şarkısı indirdik bak.
Aa. Evet.
Bak BearShare'den SHINee şarkısı indirmiş biz. Bak ben o kadar yaşlıyım.
Evet, evet. Ben de indirdim. Ve ben bunları CD'de dinledim.
Ve yani bak ve yani BearShare'den indirdiğin şarkılar hep şarkı olmuyor.
Haberiniz var mı? Evet.
Yalan mı?
Mesela SHINee bilmem ne diye indiriyordu. Farklı bir şarkı çıkıyordu. Yani o yüzden
Yani. O yüzden bilmiyorum. Bizim yaptığımız.
bizim dönem, hatta bizden önceki döneme de helal olsun. Yani HOT zamanlarındaki fanlara da helal.
Ama o direkt Kore'de olduğu için.
Tabii ama helal olsun. Yani onlara da helal olsun.
Yani bilmiyorum ya. Ben 14 senelik bir, hadi 14 demeyeyim, 13 senelik bir Shawol olarak kendimi çok şanslı hissediyorum.
13 sene değil ya.
12 mi?
Biraz daha. Çünkü ne zaman girdin sen? Ring Ding Dong Lucifer varsa
2010. Lucifer'ın çıkışı.
yani çıktığını düşün, 2011 falan olduğunu düşün.
Çünkü şeyin, ha hadi yani.
Hı hı.
Hayır. 2010 ben üniversitenin birinci sınıfının ikinci dönemindeydim.
2010'da mıydın?
Tabii ki 2010.
Okey, 12 sene o zaman. Ben de o zaman 10 sene oldu benim de. 10 sene oldu. Sonuç olarak <clears throat>
Seviyorum merkez. Bu kadar basit.
evet.
Bak.
Kesinlikle yani şöyle, arkadaşım bu aralar çok kırmızı çizgi.
SHINee kırmızı çizgimdir. Hay.
<laughs>
<laughs> Hay be. <laughs>
Kırmızı çizgi bir number one.
SHINee kırmızı çizgimdir.
Kesinlikle. Ya şöyle, bütün kimleri seversek sevelim değişmeyecek tek grup SHINee.
Yani asla. Ne olursa olsun, ne yaparlarsa yapsın
10 sene bir şey paylaşmasınlar. Çok, bakın çok ciddiyim. 10 sene bir şey paylaşmasınlar. 10 sene sonra hatta 70 yaşında bak. Comeback yapsınlar. Yemin ederim aynı fangirlüğümü devam ettiririm.
yaparım. Bu sefer emekli olduğum için direkt giderim Kore'ye, orada izlerim yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. O zaman bu videoyu kapatalım.
Kapatalım.
Bir sonraki videoda yeniden buluşalım.
Gör.
Çünkü daha izleyecek çok şeyimiz var.
Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, aşağıya yorum bırakmayı, kanala abone olmayı ve zili çalmayı unutmayınız.
O zaman
Annyeonghaseyo.
annyeonghaseyo.